Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Bugün sizlere kripto para piyasalarında işlem gören ve son zamanlarda en çok konuşulan projeler arasında olan BitTorrent, WIN, HOLOCHAIN projelerinin detaylı teknik analizini paylaşacağım. Ek olarak girişte Bitcoin grafiğinde sizler için yorumlayacağım. Videoya başlamadan önce piyasa saatlerinde güncel haber akışını, hisse, endeks ve coin yorumlarını paylaştığım Twitter hesabımdan beni takip edip YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz yeni aktif ettiğim katıl butonundan da bütçenize göre desteklerde bulunabilirsiniz. Siz bana destek verdiğiniz sürece ben de var gücümle analiz yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin grafiğiyle başlayalım. Bitcoin arkadaşlar yükselen bir trend içerisinde yaklaşık 13 Aralık hatta 11 Aralık 2020'den beri güzel bir yükseliş trendi içerisinde hareket ediyor. Bu bir günlük grafik. Burada ben yükseliş içerisinde bulunduğu kanalı bu şekilde analiz ettim. Ve dedim ki kendime, bu kanal altında günlük kapanış yapmadığı sürece benim Bitcoin'e bakışım pozitif. Yani kripto para piyasalarına da bakışım pozitif. Yani Bitcoin'de şöyle düşünün. Borsa İstanbul'da veya farklı bir borsada daha önce analiz yaptıysanız, işlem yaptıysanız endeks nasıl düştüğünde diğer hisselerde düşüyor. Bitcoin'de böyle arkadaşlar. Bitcoin düştüğünde bütün kripto paralarda düşüş görüyoruz. Bazen bu düşüş yavaş olursa Bitcoin'deki, yani bir anda sert mumlarla, şu şekilde kırmızı mumlarla aşağı inmek yerine yavaş yavaş düzenli bir şekilde zikzaklar halinde inerse burada altcoin'lerin, yani Bitcoin dışındaki coin'lerin yükselişine olanak sağlıyor. Fakat sert düşüşlerde diğer altcoin'lerin de düştüğünü görüyoruz. Bu nedenle ben bu grafiği çok önemsiyorum. Eğer olur da Bitcoin 54.590 puan ya da 54.590 dolar altında kapanış yaparsa ben kripto para piyasasından bir düzeltme bekleyeceğim. Fakat kısa vadede baktığımız zaman trend içerisinde son yükselişin ABCD 618 düzeltmesini yapmış ve bir wedge flama onaylamış bir Bitcoin görüyoruz. Benim düşüncem Bitcoin'in ilk aşamada 69.000, ikinci aşamada 74.000 dolarlara kadar bir yükseliş göstereceği yönünde şimdilik. Bu yükselişi hızlı yapabilir, yavaş yapabilir. Hızlı yaparsa, çok sert yükseliş görürse altcoin'lerin yine düştüğünü göreceksiniz. Yani genellikle Bitcoin yukarı sert hareket yaparsa, böyle zikzaklar halinde çıkmak yerine sert mumlarla yükselirse altcoin'lerin yerinde saydığını veya düştüğünü görürüz. Buna da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi BitTorrent, BTT coin ile analizlerimize başlayalım. BitTorrent arkadaşlar çok sert yükseliş gösterdi ve bu yüzden herkesin radarına takılan bir coin oldu. Peki bunlar neden yükseliş gösterdi? Öncelikle çoğu Türkiye borsasında da var. Türkiye borsalarında da var arkadaşlar. Bunlar kuruşluk coinler. Yani değeri işte 1 kuruş, 10 kuruş olan coinler ve insanlar algısal olarak bu coinlere baktığı zaman ya diyor ki Bitcoin 59 bin dolar ama diyor bakıyorum Bitcoin 0.0008 cent. Ve diyor ki ya diyor bu çok yükselebilir. Bitcoin gibi bir gün 59 bin dolar olabilir. Bu mantık doğru değil. Çünkü bunlar halka arz, yani halka açıklıkla alakalı. Mesela piyasada dolaşan 659 milyar tane BitTorrent coin'i varken piyasada baktığımız zaman Sadece 18.000 adet Bitcoin var. 18 milyon adet Bitcoin var. Bu nedenden ötürü Bitcoin'in fiyatı 60 bin dolar olsa da market cap'i, market değeri 1 trilyon dolar mesela. Ama BitTorrent'in baktığımız zaman bu kadar fiyatta, bu kadar arza rağmen 5 milyar dolar cap'i var. Yani burada bakmamız gereken aslında market cap, piyasa değeri demek. Piyasa değerine bakmanız lazım. Mesela ben burada halka açıklık oranları, yani piyasada dolaşım oranları, dolaşım adedi olarak sıraladığımda bu site Coin Market Cap'tir arkadaşlar. Buradan bütün projeleri görebilirsiniz bu arada. Bakın ilk sırada ne geliyor? BitTorrent, rally yapan coinler arasında. NPXS yani Pundix, rally yapan coinler arasında. Holo, Dogi, Dent, tanıdık geldi mi? Tron, VeChain, SC. Bakın bunlar son zamanlarda en büyük rally yapan, bu şekilde dipten tepeye böyle astronomik yükseliş gösteren coinler arasında arkadaşlar. Neden? Çünkü dediğim gibi kuruş hesabıyla tutulmasından yana. Şimdi diyelim artık bunu değerlendirdik, değerlendirmedik. Bakalım bu grafikler nereden döner, nereye gider? Öncelikle biz bir dipten, yani trend dibinden başlayan harekete göre bir Fibonacci çekelim arkadaşlar. Bu Fibonacci'yi çektiğimiz zaman bunun potansiyel dönüşünün 0,0069 USDT bu Tether paritesinde USDT'den veya 0,0053 813 değerinden olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gidip 4 saatlikte son yükselişin Fibonacci'sini çekelim. Yani son yükseliş nereden başlıyor? Buradan arkadaşlar. Buradan bir Fibonacci çektiğimizde, bu arada şurası tam doğru olmamış. Bunu oturtalım. Şu çizgilerimizi de tam üstüne oturtalım ki doğru bir dönüş yeri bulabilelim. Son yükselişten bir Fibonacci çekiyoruz. Şuradan başlıyor. Bir de en son trendten bir Fibonacci çekiyoruz. En son trend de buradan başlıyor arkadaşlar. Bunları çektikten sonra bize potansiyel dönüş alanları belli olacak. Bakın bir tanesi buradan ki tepkiyi vermiş mi? Bakın düşmüş bu alana kadar 10 numara tepki vermiş. Bir diğeri de arkadaşlar şu alan. Evet. Tamamdır. Şimdi kalan Fibonacci'lerimizi silebiliriz. Sadece ana Fibonacci kalsın. Diyor ki BitTorrent bu mavi alanlara kadar düşüş gösterebilir ve buradan bir tepki verir. Ama asıl bu mavi alana düşerse, yani 0,0053'e düşerse buradan kalkışı çok sağlam olur. Yani şimdi baktığımız zaman bizim elimizde BitTorrent varsa arkadaşlar bizim ilk aşamada yakın stopumuz 0,0069283 olması gerekiyor. Yani şu seviye. Ana stopumuzda ana stop 0,0053585 olması gerekmekte. Şimdi buna baktıktan sonra stoplarımızı belirledik mi? Belirledik. Bir de bakalım yatayda trendimiz var mı bizim? Şuradan mesela şuradan bir trend geliyor gibi değil mi? Şöyle bir trend geliyor.
Evet. Şu trendin çizgisini kesikli değil de direkt çizgi kesiği yapalım. Tamamdır. Şimdi buradan gelen bir trendimiz var. Yükseliş trendimiz var değil mi? Bu yükseliş trendinden de sekme ihtimali çok yüksek. Bakın bu yükseliş trendi 0.5 seviyesinde. Yani o buradan düşüş başlarsa şu seviyelerde kesilecek. Bizim bu alttaki mavi alana bir fitil atıp da yukarı gitme ihtimali çok yüksek duruyor. Şimdi baktığımız zaman yakın stopumuzu belirledik. Ana stopumuzu belirledik. Peki diyelim ki buradan döndüğünü farz edelim ve buradan yükseliş başlayacağını farz edelim. Tamam, o zaman şu anki mevcut fiyattan alım yapıp bu seviye altında stop olmanız gerekiyor. 69 0,0069 altında ki o da buradan %17 uzaklıkta. Fakat kripto paralarda bu kadar hareketli coinlerde marjlar bu kadar uzaktır, bu kadar geniştir. Bunu göze almanız gerekmekte. Eğer böyle bir işlem yapacaksanız yatırım miktarınızın riskini düşük tutup alım yapmak, yani riskini size bırakmak gerekiyor arkadaşlar. Burada kararı sizin kendiniz vermeniz gerekiyor. Ben yakın stop ve ana stopu belirledim. Çok yüksek ihtimalle de eğer Bitcoin çok sert bir düşüş yapmazsa şu seviye altına BitTorrent bir daha inmeyecektir. Peki olur da yükseliş gösterirse nereye gider? Hemen onu hesaplayalım arkadaşlar. İlk aşamada yükselişlerimiz potansiyel Fibonacci seviyelerimiz olur zaten. 236 0, zaten 0.382'ye şurada ulaştığı için artık burasını hedef olarak belirlemiyorum. Fakat orta vadede hedefimiz neresi olur diye bakarsak hemen onu göstereyim ben size. Şuradan bir Fibonacci çekiyoruz. 618'imize. Tamamdır. Bunu çektikten sonra potansiyel hedeflerimize bir bakalım. Potansiyel hedefler arkadaşlar orta vade 0,018 600 18 64 93. Burada seviyeleri görüyorsunuz. Kusura bakmayın, hani çok virgüllü olduğu için tam bir seviye veremiyorum. Bunlar dolar paritesinde arkadaşlar. Eğer bunu hesaplayacaksanız mevcut Türk lirası değeriyle çarpmanız gerekiyor. Bu şekilde potansiyel hedefleri mevcut. Her bir Fibonacci seviyesi bir hedef görevi görecek. Ben size bunların yaklaşık değerlerini söyleyeyim. Birinci hedef 0,018, 0,185 diyelim hatta 0,0185 birinci hedef. İkinci hedef 0,0222. Üçüncü hedef 0,0241. Dördüncü hedefimiz de 0,0268. Şimdi bunları hedeflerimizi yazdık. Stoplarımız belli. Stopumuz neydi? 0,0053, 0,0069'da yakın stopumuz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. BitTorrent grafiği bu şekilde. Girişte mantığını da açıkladım zaten, biliyorsunuz. Yani kuruşluk coin olmaları, yani sentlik coin olmaları, hani 1 sent, 1 sentten daha ucuz coin olmaları. Bu şey gibi Borsa İstanbul'da hani Işıklar Enerji 1 liranın altındaydı. Üstüne ya herkese ucuz geliyordu mantığıyla. Aslında bunlar ucuz değil ama yine de insanlara sanki fiyatı ucuz olduğundan ucuzmuş gibi geliyor. Ama baktığınız zaman yani buradan bir market cap'e göre sıralama yaptığınız zaman Yani piyasa değerine göre sıralama yaptığınız zaman bakıyorsunuz BitTorrent 25. sırada. Yani piyasadaki en pahalı 25. coin bu. En büyük market değerine sahip 25. coin yani. Buna da bakmak lazım. Mesela BitTorrent'ten çok daha iyi projeler var ama BitTorrent onlardan daha yukarıda. İşte bu nedenden her zaman gördüğünüz hani fiyatı düşük olan her şey ucuz değildir. Bu mantıkla da ilerlemek yanlış olur arkadaşlar. Şimdi BitTorrent'ten sonra WinCoin'e bakalım. Şurayı da kapatayım da ekran daha geniş olsun. Aynı şekilde Win'i de arkadaşlar potansiyel dönüşlerine göre analiz edelim. Öncelikle dipten bir Fibonacci çekelim. Hareketin başladığı yerden. Güzel bir düzeltme oluyor burada da. Bunları da düzeltme olarak bakıyorum. Yani Bitcoin fiyatı hızlı bir şekilde çakılmadıkça ondan sonra bunların tamamı düzeltme olarak kalacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda son hareketten bir Fibonacci çekelim. Bunu da çektikten sonra zaten potansiyel dönüş alanımıza gelmiş bile. Bakın. Win'de potansiyel dönüş alanı burası olarak belirleniyor arkadaşlar. Win'de hareket biraz daha sert olabilir yukarı yönlü. Neden diyeceksiniz? Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın HoloChain dediğimiz Hotcoin'in piyasa değeri nerede HoloChain? Burada. 3 milyar dolar. 3 milyar dolar. 3.2 milyar dolar piyasa değeri var HoloCoin'in. BTT BitTorrent dediğimiz coin'in piyasa değeri 5,5 milyar dolar. Ama bakın WinCoin'in piyasa değerine bakın. WinCoin'in piyasa değeri 449 milyon dolar. Yani Holo'dan 8 kat daha ucuz. BTT BitTorrent'ten yaklaşık 10 kat daha ucuz bir coin var burada. Şimdi ucuz derken neye göre ucuz? Mesela BitTorrent'in çok fazla projesi var. Holo'nun çok büyük bir projesi var. Win o kadar büyük bir proje mi? Hayır. Kumar sitesi bu. Bildiğiniz gidip kumar oynayabildiğiniz bir sitenin coin'i bu. Para birimi gibi düşünün. Yani tabii bu aşamada da değerlendirince tabii ki diğer projeler daha çok öne çıkıyor ama dediğim gibi markete biraz algısal bakmak gerekiyor. Wink'in yani WinCoin'in daha sert yükselmesi daha olası geliyor bana. Bu benim düşüncemdir tamamen. Yakın bir destek çizelim. Yakın bir desteği de çizdikten sonra arkadaşlar zaten ana stop seviyemizin burada 0,00117 stop 0,00117 olduğunu görüyoruz. Bu stopumuz ana stop seviyemiz 0,00117. Şimdi biz kendimize bir de hedef bulalım arkadaşlar. Hareketin başladığı dipten bittiği tepeye doğru bir Fibonacci cluster çekiyoruz ve bize yakın hedeflerini versin önce. İlk aşamada hedefimiz arkadaşlar burada 0,00185. İkinci hedefimiz 0,00228 ve orta vade hedeflerimize bakalım şimdi de. Orta vade hedeflerimizde 1 seviyesi yani 0,0040, 1272 seviyesi 0,0048, 1.414 seviyesi 0,0052 ve 1.618 seviyesi 0,0058 arkadaşlar. Bu seviyelerde mesela gelmesi durumunda %25, 25, 25 şeklinde 4 parçada satış yapabilirsiniz. Böylece maksimum kazancı hedeflemiş olursunuz. Her bir direnç geçildiğinde stopunuzu bir önceki direnç, yani geçtiğiniz dirence alırsanız, orayı destek olarak kabul ederseniz çok daha mantıklı işlem yaparsınız. Kripto paralarda işlemler realize etmekle kazanç sağlanır arkadaşlar. Çok hızlı hareket ediyor. Yani bir anda %20 kârdayken tak diye borsa bir düşer. %20 zarara geçersiniz. Bu nedenle kâra geçtikçe, hedeflere ulaştıkça işleminizi realize etmeniz, karınızı cebinize koymanız, işleminizi kapatmanız çok daha mantıklı ve makul bir risk planı sunar size. Daha rahat işlem yaparsınız. Borsada hiçbir para piyasasında fırsatlar bitmez. Bugün kriptoya akan para yarın altına akacaktır. Önemli olan doğru zamanda doğru yerde olmak ve paranızı cebinize koyup evinize dönebilmektir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Stop seviyelerimizi ve hedef seviyelerimizi de belirledikten sonra Holochain'e geçelim. HOLOCHAIN, HOT. Öncelikle dipten tepeye, yani o kadar sert bir yükseliş ki yani bu yükselişi düzeltme şarttı. O nedenle çok da normal bakmamız gerekiyor bu düzeltme olayına. Bir saniye. Nereden başlıyor bu hareket? Şuradan. Tamamdır. Bunu çizdikten sonra Holo'nun düzeltmesi biraz daha yavaş geçecek gibi gözüküyor. Çünkü Holo daha çok harekete önceden başlaması sebebiyle bu kadar sert bir düşüşe maruz kalmayabilir. Veya BTT ve WIN Coin Holo'nun düşüşünü yavaşlatabilir. Onlar daha az düşebilir gibi bir durumda söz konusu. Çünkü projeler büyük arkadaşlar. Önemli projeler bunlar. Baktığımız zaman dipten tepeye Fibonacci'mizde ana dönüş seviyemizin ve ana stop seviyemizin yani yaklaşık %50 aşağıda olduğunu görüyoruz değil mi? %40 arkadaşlar. Yani ana stop seviyesi Holo'nun %40 aşağıda. Nedir ana stop? Ana stop 0,01216. Yani 1 sent. 1.2 sent arkadaşlar. Aynı zamanda bizim bir de yakın stop seviyemiz var. Bu seviye bence daha çok çalışacak gibi duruyor burada. Yani burada çok güzel bir konsolidasyon destek alanı var. Nedir o? Yakın stop. Yakın stop 0,01588, yani 1.5 sent arkadaşlar. Bu da yakın stop seviyeniz. Bak bunu da işaretledikten sonra kısada bir mesela Holo'da BTT ve Win'de olmayan bir şey var. Düşen var. Ve bu düşeni şu an itibariyle kırmaya çalışıyor. Bunun üzerine tam bir kapanış yapamadı henüz. Ama o düşen tam olarak şuralarda ve şu an kırmaya çalışıyor. Bu seviyenin üzerinde kapanış yaparsa mavi alanda test edilmesi sebebiyle yükseliş başlayabilir. 7/24 açık olan bir piyasa olduğu için çok hızlı hareketler sağlanıyor. Benim düşüncem şu seviye üzerinde daha sert bir yükseliş görebiliriz. 0,0206 üzerinde çok daha sert bir holo yükselişi görebiliriz arkadaşlar. Ama şimdi bile yani şu dipten bile bakarsanız %10 yükselmiş ya. O kadar hızlı bir piyasa. Hareketine başlamak üzere. Şimdi bir de orta vade hedeflerine bakalım. Kısa vade hedeflerimizi de söyleyeceğim. Benim düşüncem hedeflerin şuradan belirlenmesi gerektiği yönünde. Çünkü holo düzeltmesini tamamlamış gözüküyor.
Baktığımız zaman ilk aşamada hedefimiz arkadaşlar, yakın hedeflerimizden bahsediyorum öncelikle. İlk yakın hedefimiz 0,024 yani 2.4 cent. İkinci yakın hedefimiz 0,028 yani 2.8 cent. Orta vade hedeflerimize bakalım. Holo'da 0,045, 0,053, 0,057 ve 0,063 orta vade hedefleri gözüküyor Holochain'in arkadaşlar. Yine aynı mantıkla hareket etmeniz önemli. Bir direnç geçildikten sonra geçtiğiniz direnci destek kabul edip oraya stop koymanız size çok daha düşük riskli bir işlem yapmanızı sağlayacaktır. Fırsatlar bitmez. Burada binlerce coin var. Mutlaka başka bir coin rally'e kalkacaktır. Onları da göz ardı etmeyin. Buradaki Coin Market Cap sitesine girip mutlaka market yani piyasa değerlerini inceleyin. Bakın bakalım projeniz nereye gelmiş. Kendi projenizi bir araştırın. Yatırım yaptığınız coin'i mutlaka araştırın. BTT ne yapıyor? HOLO ne yapıyor? Bu adamların amacı ne? Nasıl bir projeye sahipler? Arkasındaki ekip sağlam mı? Güvenilir mi? Bunları araştırın. Az buçuk bir İngilizce ile veya Google Translate'ten çeviri yaparak bunu sağlamanız çok mümkün. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yoruma Binance ya da Binance artık ne diyorsanız bir referans linki bırakıyorum. Referans linkinden %20 komisyon indirimli olarak da kayıt olabilirsiniz. Böylelikle hem siz kazanmış olursunuz hem de ben kazanmış olurum. Aynı zamanda kripto para piyasalarında analiz hizmeti de vermekteyiz. Western Capital veya West Han Capital, Capital olarak girip .com olarak girip hizmetler bölümünden burada kripto para eğitimleri ve aynı zamanda kripto para analiz hizmeti, yani kendi potansiyel gördüğümüz coinleri paylaştığımız ve gün içerisinde de destek verdiğimiz, piyasanın düşmesi veya çıkması yönünde oluşabilecek negatif veya pozitif haberleri bildirdiğimiz analiz hizmetini de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.